Zombi ve Hobbes. Zombileri aslında herkes biliyordur. yirmi sekiz gün sonra ya da I Am Legend filminden veya on yıldır sürmekte olan Walking Dead dizisinden. Peki ya Hobbes? Belki bir kısmınız toplum sözleşmesi teorisini duymuşsunuzdur. Hobbes bu teoriyle devletin toplum üzerinde uyguladığı iktidarın kaynağını açıklamaya çalıştı ve bizleri devletin gerekliliğine ikna etmeye çalıştı. Bunun için ileri sürdüğü fikirlerden birisi doğa durumuydu. Herkesin herkese savaştığı, sefil bir yaşamın çabucak ölümle sonuçlandığı bir durumdur doğa durumu. Aslında doğa durumu kurgusuyla Hobbes, zombi fikrini getirip devlet teorisini ta temeline koymuştu. Evet, bu videomuzda zombi fikrini ve bu fikrin Hobbes tarafından devlet teorisinin temeline konulmasını konuşacağız. Zombi fikri Amerikan kültürüne Seabrook'un bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında yazdığı Büyü Adası kitabından geçmiştir. Olaylar Haiti'de geçer, anlatıcı orada bir ayine tanıklık etmiştir. Bu ayinde Haitili büyücüler bir cesedi yeniden diriltmektedirler. Aslında zombi fikri bütün eski inançlarda mevcuttur ama ölünün hortlaması şeklinde. Bizim kültürümüzde de ölülerin hortlamasına rastlanır. Genelde mezarlıkların yakınlarından geçenlere musallat olurlar. Ama dirilen ölülerin insanları yemesi söz konusu değildir. Ama bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında Amerikalılar zombi fikriyle tanıştıktan birkaç on yıl sonra bu fikri kökten değiştireceklerdi. Zombiler diri cesetler olarak insanlara saldırıp ölüm saçan varlıklara dönüşürler. Ortaya çıktıklarında adeta bir sürü oluşturmaktadırlar ve bir zombi istilasıyla yüz yüze geliriz. Bütün zombi kurgularının ortak noktası onların bir kıyamet senaryosu olmasıdır. Düzeni sağlayan eğitim, sağlık, ekonomi ve hatta din kurumu yıkılır. Anlayacağınız devlet tümden çöker. Thomas Hobbes'un bahsettiği doğa durumu ortaya çıkmıştır.
Ama yıkım daha derindir. Aslında insanlar arasındaki ilişkileri düzenleyen ve onları makul kişiler olarak bulmamızı sağlayan gelenek, görenekler ve ahlak kuralları da ortadan kalkar. Yine doğa durumuna benzer bir şekilde ortada hiçbir otorite kalmamıştır. Hırsızlık yaptığınızda, bir yeri yakıp yıktığınızda, birilerine tecavüz ettiğinizde, hatta birilerini öldürmeye kalktığınızda sizi yargılayacak ve mahkum edecek bir otoriteden bahsedemiyoruz. Hatta ayıpsanacağınız bir sosyal zemin de bulunmayacaktır. Amerikalılar zombi fikriyle karşılaşınca onu Hobbes'un doğa durumunu yaratan bir unsura dönüştürmüşlerdir ve bu devlet teorisiyle yakından ilişkilidir. Amerikan devletinin ve toplumunun diğerlerinden ayırt edici bir özelliği bulunmaktadır. Yeryüzünde kurulan bütün modern devletler köklü halkların toplulukları üzerine kurulmuştur. Bu devletler üzerine kuruldukları halkların gelenek ve göreneklerini uzun süre bünyelerinde taşımışlardır. Amerika'da ise bambaşka bir şey oldu. Amerika'yı kuran insanların tarihsel bir geçmişleri söz konusu değildi. Onu kuranlar dünyanın dört bir tarafından gelmiş göçmenler topluluğuydu. Diyebiliriz ki Amerika'da devlet toplumdan önce kurulmuştur. İşte bu onun karakteristik özelliğidir. Sonuç olarak Amerikalılar devlet yıkıldığında toplumun alt üst olacağı, düzenin ortadan kalkacağı ve her yerden ölümün akacağı gibi bir korkuya sahiptirler. Zombi fikrinden bir kıyamet senaryosu çıkarmaları bu korkuya bağlanabilir. Amerikan halkının yoğun bir şekilde silahlanmış olması da aynı korkuya bağlanabilir. Hobbes devlete dair fikirlerini bin altı yüz elli bir yılında yazdığı Leviathan kitabıyla duyurdu. Bu fikirleri anlamamız için iki şeyi göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Bunlardan birincisi Avrupa'nın bin beş yüz ile bin altı yüz elli arasında müthiş bir toplumsal kaos yaşadığıdır. İkincisi ise bin altı yüz otuzlardan sonra ortaya çıkan Descartes'in Kartezyen felsefesidir. bin iki yüzlü yıllara kadar kilise tartışmasız bir şekilde Avrupa'nın dini, siyasi ve iktisadi otoritesiydi. Öyle ki kilise yerel yöneticilerden birini ya da krallardan birini afaroz ettiğinde o kişinin siyasi yaşamının bitmesi işten bile değildi. Kilise örgütlü olduğu bütün toprakların üzerine adeta hakikatten oluşan bir örtü gibi örtüyordu. Ama bin iki yüzlerden sonra bir şeyler değişmeye başladı. İtalya'da Venedik ve Po Vadisi'ndeki şehirler Akdeniz'in sunduğu havzayı kullanarak ticarete atıldılar.
Ve zamanla bu ticaretle kalkınmaya başladılar. Bir süre sonra benzer bir gelişme Ren Irmağı deltasındaki şehirlerde de ortaya çıktı. Ardından bu iki ticari merkez arasında yoğun bir ilişki başladı. Sonuç olarak bu şehirler güçlendikçe toplumsal hayat canlanmaya başladı. Şehirlerin siyasi arzuları güçlendikçe devletler ve kralları ön plana çıktı. Roma ve Papa cılız toplumların çıkarlarını kendi çıkarları içerisinde uzlaştırıp eritmesini başarmıştı. Ama bu güçlü ve canlı toplumların çıkarlarını hem uzlaştırmak hem de kendi çıkarları içerisinde dönüştürmek papalık için artık neredeyse imkansızdı. Böyle bir ortamda krallar papa karşısında tebaaları tarafından daha fazla desteklenir oldular. bin beş yüzlere geldiğimizde devletlerin Avrupa'nın üzerini örten hakikat örtüsünü parçalamaları, yani kiliseyi bölmeleri an meselesiydi. Roma'ya ilk başkaldırı bin beş yüz on yedi yılında kilisenin yozlaşmasını haykıran Luther'den geldi. Protestanlığın doğmasıyla kilise bölündü. Avrupa'da büyük bir gürültü koptu. Siyasi güçler fırsat doğmuşçasına bu dini bölünme etrafında yeniden saflaştılar. bin beş yüz otuzlarda İngiltere'nin papalıktan kilisesini koparması ilginç bir olayla gerçekleşti. İngiltere Kralı sekizinci Henry evliliğinden bir türlü erkek çocuk sahibi olamamıştı ve boşanmak istiyordu. Ancak Papa bu durumu olumlu karşılamıyordu. Buna içerleyen sekizinci Henry kendi kilisesini, yani İngiltere kilisesini Roma'dan, yani papalıktan ayırdığını ilan etti. Böylece Roma'ya akan vergiler de artık Anglikan kilisesinde kalacaktı. bin beş yüz otuzlardan sonra Avrupa'da dinsel siyasi bölünmeler önüne geçilmez çatışmalara yol açtı. Yer yer iç savaşlara dönen bu çatışmalarda binlerce insan hayatını kaybetti. Tüm bunlar olurken Amerika'dan Avrupa'ya akan altın ve gümüş fiyatlarda bir yüzyıl boyunca dalgalanmalara sebep oldu. Aşırı enflasyon ekonomilerin çökmesine ve halkın fakirlikten perişan olmasına sebep oldu. Hiçbiri yetmezmiş gibi kalabalıklaşan şehirlerde salgın hastalıklar patlayıverdi ve insanları kırıp geçirdi. Avrupa nefes alamıyordu. Kilisenin ve siyasi güçlerin Avrupa'yı böyle soluksuz bırakması felsefede eşi görülmemiş bir kırılma yarattı. Tepki çok büyüktü. Descartes'in eliyle felsefe hakikat ve doğruluktan yüz çevirmiş, kesinliğe yönelmişti. Genelde Kartezyen felsefe Descartes'in cogito ergo sum, düşünüyorum o halde varım sözüyle özetlenir. Ancak biz burada bu felsefenin mahiyetine Doğaya ve topluma bakışını anlamaya çalışarak sirayet etmeye çalışacağız. Felsefenin hakikat ve doğruluktan yüz çevirip kesinliğe yöneldiğini söyledik. Bu durumda doğada kesinliğin bulunabilmesi için onun hem geometrikleştirilmesi hem de matematikselleştirilmesi gerekiyordu. Doğanın ne olduğunu en nihayetinde anlamamız gerekmiyordu. Ama onu maruz bırakacağımız dönüşümü matematiğin ve geometrinin aksiyomlarından başlatırsak nereye ulaşacağımız konusunda kesinliğe sahip olabilirdik ve bu da insanlara yeterdi. Sonuç olarak doğanın yabancılığı ona aklın aksiyomlarını uygulayarak aşılabiliyordu. Geriye zihnimin kavramlarına dönüştüremediğim toplum, yani benim dışımdaki insanların yabancılığı kalıyordu. Bu noktada Hobbes bir yüzyıldır siyasi rüştünü ispatlayan devletin aslında topluma kesinliği getirdiğini düşündü. Devletin toplum üzerindeki mutlak egemenliğinde her birimiz ötekilerin yabancılığını aşabiliyorduk. Peki bu nasıl oluyordu? Zombilerin de neden olduğu kıyamet senaryosunu aklımızın bir köşesinde tutalım. Hobbes'un aksiyomlarından ilki şudur: İnsanlar eşit doğarlar. Biri bedensel olarak güçlü olsa bile zayıf olan kurnazlığıyla bu bedensel gücü aşabilir. Diğer eşitsizlikler de başka unsurlarla dengelenebilecektir. İkinci aksiyom doğuştan gelen eşitliğin güvensizlik doğuracağıdır. Çünkü iki kişi aynı şeyi istediğinde eşit güçlere sahip olduklarından dolayı sonsuz bir çekişme başlayacaktır. Üçüncü aksiyom, bu güvensizlik ortamı savaşı doğuracaktır. Eğer insanlara karşı güvensizsem bu güvensizlikten kurtulabilmem için onları alt etmem gerekecek. Gücümün yettiği herkesi de tahakküm altına almalıyım. Ama açıkçası bu imkansızdır çünkü istediğim kadar güçleneyim, bir grup insan bir araya gelip birleştiğinde benim gücümü her zaman için aşabilecektir. Bu olmasa bile birlikte hareket ettiğim bir kişi bana ihanet edip beni arkamdan bıçaklayabilir. Bu durumdan kurtulmanın tek yolu bir kişinin mutlak güçlü ve mutlak egemene dönüşmesidir. Ama bu imkansızdır. Herkesin ötekine boyun eğdirmeye çalıştığı ve herkesin ötekilerle savaşa tutuştuğu bir durumdur bu. Ve bunun adını Thomas Hobbes doğa durumu olarak koyar. Mutlak bir güç yoktur. Bundan dolayı da sonuna kadar uygulanabilecek bir yasa söz konusu değildir. Herhangi bir yasa söz konusu olmadığı için adil veya adil olmayan bir durumdan da bahsedemeyiz. Hobbes'un çok ünlenmiş ifadesiyle insanlar bu doğa durumunda şiddetli ölüm korkusu ve tehlikesi yaşayacaklardır.
Hayatları yalnız, yoksul, kötü, vahşi ve kısa sürecektir. İşte bu doğa durumunda Hobbes insanlar arasındaki diyaloğun mümkün olmadığını söyler. Eğer kimsenin kimseyle diyaloğu söz konusu değilse aslında herkes ötekisi için bir ölü konumundadır. Ama bu doğa durumunda zombilerin iki özelliğini daha görürüz. Zombilerde olduğu gibi aslında herkes birbiri için ölüm tehdididir. Ve zombilerde nasıl ki sonu gelmez bir açlık hissiyle insanlara saldırıp onları yiyorlardıysa, doğa durumunda da insanların tatmin olmaz bir güç isteği vardır ve bu güç isteğinden dolayı herkes birbirini öldürmeye çalışmaktadır. İşte bu durumdan kurtulmanın tek yolu devleti kurmaktır. Toplumsal sözleşme teorisi de tam da bunu açıklar. İnsanların her şeyi yapmaya hakkının olduğu ve hiçbir yasanın bulunmadığı bu doğa durumundan bir araya gelip bir sözleşme yapıp devletli ve toplumsal duruma geçerler. Bu sözleşme için herkes sahip olduğu hakları belirlenmiş bir otoriteye devrederler. Böylece herkes siyasi erkini bir otorite için terk eder. Aslında zombiler ölüm saçma özelliklerinden vazgeçmişlerdir. Böylece herkes artık diri cesetlerdir. Ardından mutlak egemen anayasayı yapar ve herkesin hakları belirlenir. Bu haklar çerçevesinde başkalarıyla nasıl ilişkiler kurulabileceği netleşir. Burada yasaların doğruluk ya da hakikatle temas etmesi gerekmez. Yasalar mutlak egemenin garantörlüğünde toplumsal düzlemi benim için kesinlik alanına dönüştürür. Böylece modern felsefe toplumsal alanın yabancılığını devlet eliyle aşar ve tamamlanır. Diri cesetler toplumsal düzleme yeniden dönerler. Hobbes ve zombiler içeriğimizi burada tamamlıyoruz arkadaşlar. Katkılarınızı ve eleştirilerinizi aşağıda bizimle paylaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalınız.